Trabzonspor'un efsanelerinden biriyle beraberiz. Sadi Tekelioğlu'yla, tarihiyle, özellikle o hani Trabzonspor'u Trabzonspor yapan o genç oyuncuların zamanında kendi içerisinden çıkan oyuncularla gelen başarının hikayesini yazan kişilerden birisi Sadi Tekelioğlu. İşte biz onunla konuşacağız. Ee, ve şampiyonluk geliyor artık bu şehre. Ee, sizin yetiştirdiğiniz oyuncular e, bu şehir için, bu takım için çok şeyler ifade etti, çok şeyler kazandırdı. Şimdi siz ne hissediyorsunuz?
Teşekkür ederim. Önce davetiniz için, e, ardından da gerçekten seçsek, seçsek bana e, seçme hakkı versen, stüdyoda kimle olsa iki arka hem Murat'la hem Erhan'la e, geçmişte de e, özellikle Erhan, ben Erzurum'da teknik direktörken orada askerlik yaptı. İyi dostluklarımız var. E, siz de, sizle de olmak ayrı bir e, bizim için mutluluk. E, tabii e, Trabzonspor otuz sekiz yıl sonra böyle bir olayı e, bekliyor.
Tamam.
Bir de konunun başında çok güzel söylediniz. Trabzonspor'un kuruluşunda olan bir yerdeyiz. Biz Yalıspor ilk bin dokuz yüz altmış altıda Trabzonspor kurulduğunda İdman Gücü, Yalıspor, Karadeniz Gücü, e, Mart Spor
İdman Ocağı da var hocam.
kuruluşunda yok. İdman Ocağı kulübü olarak var. Kuruluşunda üç takım katılmıştı. O takımlardan biri de Yalıspor. Hem futbolcu olarak hem taraftarda, özellikle taraftar olarak Yalıspor gerçekten bir efsanedir Trabzonspor için.
Gerçekten öyledir.
Yalı Mahallesi, Faroz Mahallesi de Trabzon'un çok özel mahallesidir. Onlar, burada da yapmak bizi tabii ayrıca mutlu etti.
Evet.
E, Trabzonspor'un otuz sekiz yıl sonra gelecek olan şampiyonluğu bütün Trabzon'u mutlu ettiği gibi bizleri de bu semtte yaşayanlar da herkesi mutlu etti. Bir de başlarken unuttuk. Mübarek Kadir Gecesi bu akşam.
Evet.
Bütün Türk İslam aleminin Kadir Gecesi'ni hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun.
Evet. Evet hocam. E, isterseniz ilk yıllara dönelim. E, herkes söyler geçmişten bir P T T maçı. E, ben de o hikayeyi tabii okuduğumda e, diyorum ki Trabzonspor iyi ki kazanmamış o maçı ikincilikte. E, iyi ki e, o, o dönem şampiyon olmamış. Çünkü hikaye şöyle gelişiyor. Siz tabii yaşadınız o anları. O maçta şampiyonluğu kaybettikten sonra e, kendi özüne dönüyor. İşte orada sözü size bırakıyorum hocam. Sonra ne oluyor?
Şimdi e, sev, se, sevgili Barış, e, o yıl biz burada P T T'yi bir sıfır yendik, orada altı bir yendik, orada bir sıfır yenildik.
Bir gece e,
Şampiyonluğu kaybettik. Hem yaş ortalaması olarak hem de yabancı Trabzon dışındaki oyuncuların fazla oluşu e, vardı. O kadro öyle oluşmuştu. O kadro işi e, Ankara'da kaybedince bu işin olmayacağını artık e, geliyoruz geliyoruz ikincilikten çıkmak da aynı bize böyle, gerçi o zaman otuz sekiz yıl beklemedik ama hep sıkıntı oldu. Her zaman bir rakip çıktı karşımıza. E, şampiyon
E, genelde de dışarıdandı değil mi oyuncular hocam kadro?
hem dışarıdan hem de özellikle İstanbul'dan e, vardı. İşin sonuna gelmiş oyuncular, otuz yaş üzeri oyuncularla kurulmuş bir kadroydu. Çok güzel söyledin. O takım eğer şampiyon olsaydı ha bu doğru yoldur deyip tekrar biz transferlere, tekrar Trabzon dışındaki oyunculara yönelecektik. Ve herkes e, bunu şöyle bilir. Trabzonspor e, işi gördü, gerçeği gördü, özüne döndü değil. Şartların zorlaması sonucu Trabzonspor özüne dönmüştür. O müsabakadan sonra düşünün, takım Trabzon'a geliyor, iki tane oyuncu var. Diğerleri hepsi yabancı oradan. Zaten kaçıp kurtardılar yani. Trabzon'a da <laughs> gelmediler.
Ayrıldılar.
Kaçtı kurtardılar. Trabzonspor buraya gelince on on beş gün ben ev olarak biliyorsun eski Ziya Bey sahası İdman Ocağı Kulübü'nün bitişinde oturuyordum.
Evet.
Her akşam kulübe gidiyoruz, üzülüyoruz. Sessiz, ışıklar sönmüş. Hatta ışıklar e, sönmüş mü, söndürülmüş mü, kesilmiş mi ekonomik yönden çok iyi hatırlamıyorum ama kulüpte bir sessizlik var. O zaman Trabzon Gençler Birliği Kulüp Başkanı vardı. Ee, Barbonzi'ye diye biz o zaman daha küçüğüz, bilmiyorum, kulübe biri girdi.
Evet. Rahmetle anıyoruz.
Bağırarak, çağırarak ya biz ölmedik, dirileceğiz, şu bu. Ben dedim, sorduk orada, dedik kim bu adam işte biz. Dedi eski futbolcu, Trabzon Gençler Birliği'nin başkanı. O gün ilk ateşi yakan odur. Hemen Gençler Birliği'nden işte o dönem Cemil, Dozer Cemil, Bekir, işte Çimento Spor'dan Turgay, değişik amatör, bir de, de Necati, sen de e, yaş olarak yetişmesen de e, araştırmacı ve Trabzonspor tarihini bilen iyi bir e, basın mensubu olduğunuz için bu işleri çok iyi e, hatırlıyorsunuz.
Evet. Yol Spor'dan Necati. Tarihini <laughs> biliyoruz. Sağ olun hocam, teşekkürler.
O dönem e, çaresizlikten, parasızlıktan Trabzonspor özüne dönmüştür. Yoksa biz bu oyuncularla ileride çok iyi başarırız, bunlarla olsun diyorsanız o zamana kadar niye beklediniz yani onları? E, Şöküneş, ya o takımın tamamını çaresizlik, hatta para da vermedi o takımı kurarken.
Erdoğdu'dan Şenol Güneş değil mi?
İlk yıl işte geldi, lige çıktık. Ligden sonra da e, Süper Lig'e e, ilk yılı dokuzuncu yanılmıyorsam biter dokuzuncu yetmiş dört yetmiş beş, ondan sonra da işte o e, şampiyonluklarıyla efsane kadro öyle oluştu ve öyle devam etti.
Evet, dokuzuncu bitirdi. yetmiş beş sezon. Şampiyonluklar geldi. Ve sonra e, Özkan Sümer altyapı e, koordinatörüydü. A takım teknik direktörü oldu. Ve altyapının başına çok genç bir teknik adam geldi. Kaç yaşındaydınız hocam?
yirmi üç yaşında.
yirmi üç yaşında Trabzonspor altyapı koordinatörü oldunuz.
Hatta bu işte de bir amatör takımı Ömer abi, bir Ömer abi, diğer minik yıldız genç, A takımın önünde oynayan Paftak, hepsi bana bağlıydı ve ilk çalıştırdığım yaş grubu da ben yirmi üç yaşındaydım, onlar on sekiz yaşındaydı.
Yani evet, beraber değil mi? Size bağlıydı. Evet. on sekiz yaşındaydı.
Alper kaleci, Alper milli takımda da hocalık yaptı.
Evet.
Küçük Şenol, ustam İhsan Derelioğlu o takımdan, Halil İbrahim Akçay Galatasaray'a gitti bizden.
Ve e, sonra sonra olay devam etti.
Ve sonrasında o ilk şampiyonluk hikayesini hocam, o kurulan Trabzonlu oyuncular işte sizinle beraber devam etti. Yani öyle bir şey oldu ki ben çok küçüktüm, hatırlıyorum. Tribünde babamla kapalı tribüne giderdik. Ee, genç takım maçından sonra insanlar kalkıp giderdi. Hatta birkaç defa babam da gitti, beni bıraktı orada küçük çocuktum. Kalkıp giderdi, A takımı izlemezdiler. Böyle e, altyapıyı çok merak ederdiler, çok severdiler. A takım nasılsa kazanıyor diye, önemli olan burada hangi genç oyuncu diye. Herkesin bir genç oyuncusu vardı. Çok sevdiği, işte şu benim adamım, bu benim adamım diye. Ben mesela Metin Diyadin'le Soner'i çok severdim. Hayrettin'i çok severdim. E, tabii Hami o zaman A takıma gitmişti. E, ve o ekiple beraber hocam yıllarca siz Trabzonspor'u domine ettiniz. Sizin öğrencileriniz, sizin oyuncularınız.
Tabii orada Lemi var, Küçük Hamdi var, Büyük Hamdi var, Selami var, Soner var.
E, Tabii Lemi var, Küçük Hamdi, Büyük Hamdi. Tabii Lemi, Lemi abi zaten şampiyonluk yaşadı.
E, kim, seksen üç seksen dörtte Lemi var.
Son şampiyonluk da var.
O zaman on yedi yaşındaydı.
Evet. on yedi yaşında.
Hami A takımda oynamadı ama gidip geliyordu.
Evet. Gidip geliyordu. İlk Samsun deplasmanı sanırım.
Keşke o da oynasaydı. Şimdi uhdedir yani o dönem e, şimdi yaralarımı deştin.
Evet. Oynamadı o sene.
Ahmet Suat Hoca'ya o zaman çok yalvardım. Yani yalvarma manası yalvardım diyebilirim. Aynı şey mesela Hami'nin milli takım konusunda da isterdim. Ki elliyi yapsın diye olmadı herhalde.
Evet.
Yani çok gittim Suat Hoca'ya, hocam bu oynar bu çocuğa bakma sen çelimsiz olmasına. on yedi yaşında hani Lemi güçlü kuvvetli ama Hami'nin de başka özellikleri var. Oynatamadım be. Üçümde uhdedir. O da oynadı ama şampiyonluk yaşamadı.
O sonraki sene oynadı. İlk Samsun'da. Evet, şampiyonluk.
Gönül isterdi ki şampiyonluk yaşasın.
Tabii çok büyük bir isim.
Çok direkten döndüğü dönemler oldu.
Evet.
Tabii otuz sekiz yıl kolay değil yani.
Değil.
Bir de o dönem mesela e, efsane kadroyu bugün bizim yaşımdaki, bizden biraz küçük olanlar çok kısa sürede böyle e, bir dakikadan küçük bir zamanda işte Şenol Turgay, Necati Kadir, Cemil Beki, Faruk Ali Yavuz, Ali Kemal Necmi Ahmet diye çok kısa ve e, çok çabuk sayarlar.
Tabii.
Çünkü gerçekten efsane o gün başladı. otuz sekiz yıl ara verdi. Yeniden e, geri döndü ama otuz sekiz yılda çok adamı da geri döndürdü.
Geri döndü diyorsunuz. Yani siz on altı yaşındayken onun için bizzat bana söylediğiniz için biliyorum. Yani medyada söylediniz. Real Madrid'de oynayacak. Göreceksiniz bir kaleci var.
Beş büyük büyük evet aynı.
Real Madrid'de oynayacak dediniz.
Beş büyüklükte oynamaya adaydır dedim.
Ee, e, evet. Evet.
Evet.
Bana e, kulüp ismi de vermiştiniz.
Dediniz.
Gerçekten Uğurcan e, nazar almasın. Çok e, iyi bir performans sergiliyor. E, o zaman bugüne dönelim hocam. Hafta sonuna gelelim. E, Trabzonspor şampiyonluk maçına çıkıyor. E, bir puan alırsa şampiyon oluyor. İstatistikler zaten iç sahada şu ana kadar yenilmedi. Ama tabii bu futbol. E, ancak e, hani bir şeyin yakınlığını da hissedebiliyoruz. Bütün şehir ve futbolun içerisinde olan insanlar. Neyi doğru yaptı sizce Trabzonspor diğer kulüplere göre ne yaptı da e, sezon başından beri bu e, başarısı, ligi sürklase edişi, devamlı ön, ön planda oluşu ve puanı hep artarak e, gelişi ve şampiyonluğa bu kadar yaklaşmasında neyi doğru yaptı sizce?
Şimdi Uğurcan konusunda bir şey ilave etmek istiyorum.
Tabii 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 hocam.
Uğurcan bizi aldığımız, oynattığımız zaman, aldım derken ben o dönemi hatırlıyorsun. Gündüz akşama kadar ben e, alt, e, A takım tesisinde akşamdan altyapıya dönüyordum.
Evet.
Görevi bırakmadım. İkisini bir arada getiriyordum. Uğurcan'ı biz kadroya kattığımız zaman idmana kattık. Uğurcan çıktı giderken bizim Ahmet Hoca, kaleci antrenörü ki en büyük katkı e, onundur. Hiç e, tartışmam.
Evet.
Hiç şeyde bana göre de Türkiye'nin çok önemli kaleci antrenörlerinden biridir.
Ahmet Başkır hocamızı da buradan analım.
<clears throat> Çok bana ısrarla, inatla hocam bu kaleciyi, hocam şey ve o güveni, o cesareti o verdi bana.
Evet.
Yani evet. Oynatacağız. Ve biz kadroyu açıkladık. Bu e, üstünü çıktı gidiyor. Ahmet Hoca yakaladı onu. Şey, nereye gidiyorsun? Dedi, tamam hocam, kadroya baktım ya hocam, bakmaya gerek yok dedi. Şey, e, Onur abiyle dedi, Esteban var. E, sen mi dedi karar veriyorsun dedi Onur'la Esteban'ın olmasına ve geri döndü. Kadroya baktı. Onur yoktu e, ve Uğurcan vardı ve kalede Uğurcan oynadı, Esteban oynamadı.
Evet.
Buradan e, bugüne gelirsek Trabzonspor tabii, ben şöyle bu Trabzon şehrinin şimdi normalde e, herkes e, futbol yönüyle konuşuyor ve bir şehir düşünün. E, şampiyon olduğu zaman Anadolu'nun çok küçük bir şehri. E, Türkiye'de bir e, ihtilal yapıyor ve o ihtilal yaptıktan sonra seksen üç seksen dörtten bu tarafa otuz sekiz yıl her sezon başı şampiyonluğa oynayan, olamayan ayrı. Her sezon başı o, o düşüncede olabilen ve bunun sonuna kadar kovalayan ikinci bir şehir yoktur.
O büyük takımlar öyledir.
Trabzon'un önünden arkasından sporu aldığı zaman Trabzon bir Anadolu şehirdi. Bizim Ordu'dan hatta Samsun bizim önümüzdedir şehir olarak. Konya'yı, Erzurum'u, Adana'yı, İzmir'i filan ama bizi biz yapan, bir yere gittiğimiz zaman e, nerelisin dediği zaman Trabzonluyuz derken bize onu söyleten Trabzonspor olmuştur. Özel bir şehirdir. Yani baktığımız zaman kültür ki şimdi Malatya Spor e, düştü çıktı, Kayseri Erciyes'le oldu, Kocaeli hepsi çok önemli olmaz.
Kültürü çok farklıdır hocam. Futbol kültürü de sizler Kocaeli Spor tabii çok değerli kulüpler hepsi. Onlarsız olmaz zaten.
Antep aynı, çok özel, bunlar önemli şehirler ve asla onları bir e, böyle küçümsemek veya düştü çıktı manası ama Trabzon'u anlatma açısından bura, bunları anlatmak önemli.
Tabii. Tabii onlar çok değerli onlar da. Tabii.
Ama bu takım ne kayyuma kaldı, ne idarecisiz kaldı, ne antrenörsüz kaldı, ne futbolcuları para almadık diye isyan ettiği böyle bir şehire de e, otuz sekiz yıl sonra olmasa da daha önce bir daha şampiyon olması gerekirdi.
Tabii tabii.
Hele Bursa'nın Başakşehir'in olduğu yerde bizim olmamız da gerekirdi. Nitekim de tabii burada en önemli katkıyı ben yönetimle başlayarak söylüyorum soruya gelince. Yönetim tam, tam bir teknik direktör ama gidip onu bulmak, önce anlaşma olmadı. O anlaşmadan sonra vazgeçilebilirdi. Abdullah Avcı'ya tekrar gidilmeyebilirdi ki maya tuttu.
Evet, Abdullah Avcı tabii.
Abdullah Avcı da ben Türkiye'de tanıdığım futbol camiasında bilgisi, becerisi herkesin kendine e, karakterine kefil olacağım, kişiliğine kefil olabileceğim insanlardan birisi. Çok düzgün, e, işin haricinde başka bir şey düşünmeyen bir arkadaşımız.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
E, geldi, çok altlardaydı Trabzonspor, aldı. Ve Trabzonspor siz e, bir puan alırsa dedim, şampiyon olacak. Ben dönem dönem katıldığım bütün programlarda e, ligin başında şampiyonun en güçlü adayının Trabzonspor olduğunu söyledim.
Evet. Siz hep söylediniz.
İnatla, ısrarla sebebini sordular. Dedim bizim takım kampta öbürler futbolcu arıyor dedim. Bizim takım hazırlık maçı oynuyor. Onlar da hala futbolcu peşinde, antrenör peşinde.
Bu çok önemliydi. Zaten hep söylerdik hocam.
Trabzonspor huzur bir Galatasaray'la, bir Fatih Terim'in çalıştırdığı Galatasaray'la otuz puan öne çıkmak bu her kulübe bir daha nasip olmaz.
Evet.
Tabii şunu da söyleme, bir gönül isterdi ki böyle bir şeyi ben yaşayayım teknik adam olarak ama inanılmaz.
Evet. Yaşıyorsunuz hocam. O çemberin içerisindesiniz.
Tabii aynen hiç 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 hiç, hiç fark etmez.
Çok değerlisiniz bu camia için.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Mutlu, beraber olmaktan son derece mutlu oldum.
Sizi bu çemberin içerisinde her zaman en değerli yerlere koyuyoruz.